Gençler bizim acilen çok kısa bir zamanda parayı elde etmemiz gerekiyor. Bak parayı bulalım demiyorum. Zaten o İbne Kral parayı buldu. Biz parayı elde edelim diyorum.
Muratçım sabret. <laughs> Biraz daha sabır diliyoruz.
Oğlum ne sabredi?
Ya var ya bugün iyi ki Fener'in maçı yok abi. Bir de olsaydı bu Kadıköy'de trafik çıkmazdı.
Evet ya.
Ben diyorum ki parayı elde edelim. Biri sabret diyor. Biri Fenerbahçe'nin maçı olsa hiç trafikten çıkmazdık diyor.
Trafik var.
Konumuz bu değil ki.
Ne yapayım?
Konumuz parayı elde etmek.
Bak şimdi dur.
Hı.
Bektaş iyi misin ya?
İyiyim iyiyim.
Tamam seni gör böyle iyi.
Her an kusabilirim.
Bektaş'ı biliyorsun. Arabalar tutuyor Bektaş'ı.
Hı.
Baş ağrısı falan.
Hı. Yani.
Onun için sormamız lazım arada bir. Baş ağrısı tutmaması lazım.
Oğlum bizim konumuz parayı bulmak lan.
Ya
Parayı mı?
Yok Bay Cengiz'in dişi ağrır, götü ağrır, başı ağrır.
Bayburt bak bir şey diyeyim mi?
Ha.
Sen dua et bugün Fenerbahçe maçı Kadıköy'de değil. Hiç gidemezdik. Kalırdı bu trafik burada. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum biz zaten moda
Burada bitti. Ananı sikeyim derken burada.